Yapıyorum bugün. İlk önce paketini açmam lazım tabii ki de. <clears throat> Açıl. Sen de ben şunu hemen açıyorum. Evet, en sonunda açılıyor. İkinci paket. Tek tabii zor oluyor. Ha. Neliymiş bir de? Dana etli aromalı hazır noodle. E tamam. Hemen sosunu dökeyim. Etin olduğu bölüm. Burada da sos. Çatal. Sıcak su. Döküyorum. Tabii çöpünü atayım böyle. Ve etin olduğu kısım. Evet, eti dökelim. Öyle tavuklar dökülüyor. Sıcak su zamanı. Son görüntüsü. Batmış tekne gibi. Kapat. Kapansın ve üzerinde sürekli tutman gerekmesin ve pişmesini bekle. Tabii ben aşırı sıcak su kattığım için benimki çok kolay pişecek kesinlikle. Videoyu durduruyorum. Ben noodle'a arkadaşlar ben noodle'a baktım da bu bayağı bir köpürmüş, göstereyim hatta. Bakın köpürmüş, gözükmüyor olabilir ama köpürmüş bayağı bir. <clears throat> Ve part ikiye gelin. Bye.